Arkadaşlar merhaba. Güvenlik tedbirlerine ait soruları çözmeye devam ediyoruz ve 53. sorudayız. Emaneti almada kişi hakkı hangisidir? Sizin telefonunuz var. Bir olayla ilgili telefonunuzu savcılık emanete alıyor. Ne oluyor? Kullanamıyorsunuz değil mi? Kullanma hakkınız elinizden alınmış oluyor. Yani kişi haklarından da kullanma hakkını kaybetmiş oluyoruz. Cevap B şıkkı. Bir hukuki ihtilafı çözmeye ve ispata yarayan şeye ne diyoruz arkadaşlar? Tabii ki delil değil mi? Delille olaylar çözülüyor, sonuca ulaşıyor. 55. soru. Hangisi maddi delil değil? Maddi demek arkadaşlar elle tutulur, gözle görülür. Bakın kimyasal, fiziksel, biyolojik, iz delili hepsi elinize alabileceğiniz, gözünüzle gördüğünüz şeyler. Tanık ifadesi yazıya dökülmüştür arkadaşlar. Maddi delil değildir. Kişilerin beyanıdır. Olayı gördüğünü ifade eden kişilerin beyanıdır tanık ifadesi. Maddi delil olarak değerlendirilemez. Ama delil yani tabii ki ifadesi geçerliliği vardır zaten tanık ifadelerinin ama maddi delil değil. 56. soru. Hangisi temastan doğan izlerdendir? Temas. Neyle temas ediyoruz arkadaşlar? Duyu organlarımız göz, kulak, burun, koklama. Parmak dokunarak değil mi arkadaşlar? Parmak izi. Hangisi temastan doğan izlerdendir? Tabii ki parmak izi. Raporu tanzim eden kişi arkadaşlar. Raporu tanzim eden kişi hangi hukuki duruma gelebilir? Tanık durumuna gelir. Siz özel güvenlik olarak görevlisiniz bir AVM'de. AVM'deki iş yerlerinden birinde hırsızlık oldu ve siz tek görevli olduğunuz için rapor yazıyorsunuz hırsızlık hakkında. Kişiyi gördünüz, eşkal bilgilerini yazıyorsunuz şu saatte, şurada şöyle bir olay oldu diye. Daha sonra siz tanık olarak mahkeme süresince adliyeye gidiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü o olayı ilk raporunu yazan, ilk gören kişi tanık olarak sizsiniz ve mahkeme süresince de mahkemeye raporu yazıp imzanızı attığınız için gidiyorsunuz. Tanıksınız yani. Tanıktır raporu tanzim eden kişi arkadaşlar. Raporlar iki kişi tarafından imzalanırsa ne yerine geçer? Bunu o kadar çok ifade ediyoruz ki arkadaşlar, biz kendi, ben de uzman öğretmenim, derslerimizde de arkadaşlarımıza ifade ediyoruz. Rapor tek kişi yazarsa adı rapordur arkadaşlar. Ama bunu iki kişi, yani tek kişi imzalarsa rapordur. İki kişi güvenlik görevlisi olarak iki kişinin imzası varsa bu tutanaktır.
Bunu unutmuyoruz. Tek kişinin imzası varsa rapor, iki kişi tarafından imzalanıyorsa buna biz ne diyoruz? Tutanak diyoruz arkadaşlar. Kişi tutanağı imzalamazsa muhakkak meslek hayatınızda karşılaşmışsınızdır. Kişiler imza atmak istemiyorlar. Şüpheli ya da mağdur ya da her kim olursa olsun orada. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? İmzadan imtina etti ya da imzalamadı tutanağa yazıyoruz. Şahsın ismini üstte yazıyoruz. Alta yani üstte derken sizin imza attığınız yerlerde şahsa da isim açıyoruz ve diyoruz ki imzalamadı, yani imzadan imtina etti. Ama ismini her şekilde oraya yazıyoruz. Bir tabancaya el koyma tutanağında hangisi yer almaz? Savcılıkta görevlisiniz. Elinize kağıdı aldınız. Neleri görmek istersiniz bu tutanakta? Onu düşünerek mantıken de cevap verebilirsiniz. Her şekilde seri numarası olmak zorunda değil mi? Markası, modeli, çapı. Ama ağırlığı sizi çok ilgilendirir mi? Öyle düşünün. Tabii ki ağırlığı, yani el koyma tutanağında silahın ağırlığı sizi ilgilendirecek bir konu değil arkadaşlar. Hani takıldığınız soruları mantık çerçevesinde de değerlendirirseniz, o yüzden bunları ifade ediyorum, daha kolay çözüme ulaşırsınız. Kişinin sağlığını korumak amacıyla yakalama ne tür bir yakalamadır arkadaşlar? Alzheimer hastalarını düşünün. Nerede oturduğunu, nerede yaşadığını bilmiyor, hatırlamıyor. Öyle bir kişi var görev yerinizde. Hani onu yakalamak değil aslında, önleme amaçlı alıyoruz. En yakın mıntıka karakoluna bilgi veriyoruz ve onlar işte onun üzerinde arama yapıyorlar. Özellikle Alzheimer hastalarının muhakkak ceplerinde yakınlarının telefonları olur, sevgi izleri olur. O şekilde onların yakınlarına ulaşmaya çalışılıyor. Bu da onların zarar görmemesi için. Yani önleme araması bunun ismi arkadaşlar. Ne tür yakalama da denirse önleme amaçlıdır diyebiliriz. Özel güvenliğin amacı kamu güvenliğini ne mahiyettedir arkadaşlar? Özel güvenlik neden kurulmuştur? Kamu güvenliğini tamamlayıcı mahiyette kurulmuştur. Özel güvenlik hizmetlerine dair kanun, yani 5188 sayılı kanun, kamu güvenliğini tamamlayıcı mahiyette kurulmuştur. Olay yerinde bulunan her türlü materyale ne diyoruz? Bulgu diyoruz arkadaşlar. Hani mesai saatlerimiz içerisinde bir olay olduğunda hemen o bulguların kaybolmaması için orayı çevreliyoruz. Dışarıdan insanların oraya gelmesini, oradaki bir delili almasını, hani ya da herhangi bir ayak izi, parmak izi bırakmasını önlemek adına orayı koruyoruz değil mi? Bunun adı bulgu. Her türlü materyale bulgu deniyor arkadaşlar. Hangisi olay yerinin korunmasında yapılan hatalardır?
Bakın, olay yerinin ilgisiz kişilerden korunmaması. Yani biz bunu yapmalıyız. İlgisiz kişileri oradan kesinlikle uzaklaştırmalı. Asla olay yerine onları almamalıyız. Bu bir hata. Güvenlik şeridinin çekilmemesi. Açık alana herkes çok rahat girebilir, dokunabilir. Bu yüzden güvenlik şeridini muhakkak çekin arkadaşlar. İlgisiz personelin olay yerine girmesi, bu da bir hata. Yani hepsi birer hatadır arkadaşlar. 65. soru. Patlayıcı maddelerin istenilen zaman, şekil ve yerde patlamasını sağlamak için bir kısım unsurların birleştirilmesiyle hazırlanan düzene ne denir? Adı üstünde arkadaşlar, patlayıcı madde ise bomba. Değil mi arkadaşlar? Bir kısım düzenekle patlamasını sağlamak bu bombadır. 66. soru. Aşağıdakilerden hangisi devriyenin özelliklerinden değildir? Bakın, olumsuzu unutmayacağız. Olumsuz değildir. Fiziki görünüşü düzgün olmalı. Tabii ki biz memur statüsünde devleti temsil ediyoruz. Güvenlik ve koruma hizmeti veriyoruz. Düzgün giyimli olmalıyız. Yani kıyafetlerimiz düzgün, başımızda şapkamız, elimizde telsizimiz çevresiyle ilgili olmalıdır. Devriyedeki amaç zaten her zaman duyarlı olmak arkadaşlar. İletişimimiz çok önemli. İyi iletişim kurmalıyız. Sert imajlı ve heyecanlı olabilmemiz mantıklı mı? Kesinlikle bu özelliklerden değil. Sert imajlı ve heyecanlı olmamalıyız arkadaşlar. 67. soru. Hangisi ilk ekibin görevi değil arkadaşlar? İlk ekibin görevlerini biz sayarken ne dedik? Olaya müdahale eder. Çünkü ilk ekip. Olay yerini koruma altına alır. Tarafları tespit eder. Olayı ilgili yerlere bildirir. Bunların hepsi görevi. Biz görevi olmayanı arıyoruz. Delilleri tespit ederek olay yeri inceleme ekibine teslim eder. Hayır. Biz güvenlik olarak hiçbir şekilde olay yerindeki hiçbir delile dokunmuyoruz arkadaşlar. Biz sadece oraya bir başkasının girmesine, dokunmasını, herhangi bir şey almasını ve iz bırakmasını engel oluyoruz. Bu görevimiz değil, cevap E şıkkı. Biraz mola verelim. Tekrar devam edeceğiz. Hepinize başarılar diliyorum. Abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmuyoruz. Sevgiyle kalın arkadaşlar.